Cumhuriyet Halk Partisi'nin Abant Gölü Milli Parkı'nda bir otelde Cuma günü başlayan Türkiye Büyük Millet Meclisi Grubu Çalışma ve Değerlendirme Toplantısı bugün öğleden sonra sona erdi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in de katıldığı milletvekilleri ve parti yöneticileri tarafından basına kapalı gerçekleştirilen toplantıda önümüzdeki dönem yapılacak çalışmalar değerlendirerek yol haritası belirlendi. Toplantının bitmesinin ardından açıklamalarda bulunan C H P Grup Başkanvekili Ali Mahir Başarır, toplantıların çok verimli geçtiğini belirterek şöyle konuştu.
Tamam,
Bir şekilde ulaştıracağım bunlara.
Tamam, şey yap, resepsiyona ver. Ee, belediyenin de. Tamam.
Çok verimli, başarılı bir kamp süreci yaşadık. Milletvekili arkadaşlarımız konuştu, genel başkanımız konuştu. Bugüne dair, geleceğe dair düşüncelerimizi paylaştık. Ben sizlere de çok teşekkür ediyorum. Kampı an ve an takip ettiniz. Tüm gazetecilere, televizyon, televizyonlara teşekkür ediyorum Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına. Biliyorsunuz ki zor bir süreçten geçiyor ülkemizde, partimizde. Milletvekili grubumuzla öncelikle bunu paylaştık tabii ki. Bir sefer Türkiye baskı altında, basın baskı altında, sanatçılar baskı altında, tutuklu olan gazeteciler var, siyasetçiler var. Partimiz kurumsal olarak hukuksuz bir yargılamayla baskı altında. İki ay sonra Türkiye'yi ilgilendiren büyük sorunlar yaşanıyor ekonomide, bütçe görüşmelerine başlayacağız. Yani bir yandan bütçede halkın ezilenlerin hakkını savunacağız. Bir yandan adliyelerde haksız tutuklamalara, baskıya karşı bir direnç göstereceğiz. Bir yandan meydanlarda olacağız. Yani aslında seçim kampanyamız elli dokuz mitingde gördüğünüz üzere başlamıştı. Devam edecek. Yarın seçim olacak gibi çalışıp hazır olacağız. Bunları konuştuk grupta. Özellikle bütçe, bütçe görüşmelerinin önemine bir kez daha dikkat çektik. Çünkü bu bütçede hepiniz göreceksiniz bütçe açığını, faize ödenen parayı, Garanti verilen kamu projelerinde fazla fazla ödenen paraları, emeklinin, işçinin, ezilenlerin durumunu, bunları konuştuk. Ee, dediğim gibi seçime kadar olacak e, çalışmaları planladık ve her şeyden önemlisi Cumhuriyet Halk Partisi evet çok doğru yerinde eleştiriler ortaya koyuyor ama kurultayda parti programımız kabul edildikten sonra bundan sonra eleştirilerimiz ama o eleştirinin karşısında önerilerimiz, yapacaklarımız da toplumda paylaşılacak. Ekonomide, adalette, dış politikada bundan sonra nasıl bir yönetim, nasıl bir parti bu ülkeyi yönetecek seksen altı milyon ve sizler bileceksiniz. Ben milletvekili arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yaz tatili yapmadılar. Yazın belde belde, ilçe ilçe, il il Türkiye'yi gezdiler. Aynı zamanda mitinglere katıldılar. Aynı zamanda komisyon toplantılarında oldular. Ve e, bugün de özel mazeretleri dışında Cumhuriyet Halk Partisi'nin hemen hemen tamamı bu kampta e, birlik, beraberlik ve ne kadar güçlü bir e, grup olduğumuzu Türkiye'ye gösterdi. Yolumuz açık, önümüz açık. Biz halkı arkamıza almış bir grubuz. Ben e, milletvekili arkadaşlarıma Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı olarak, grup başkanları olarak çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi çok çok güzel, başarılı e, fikir alışverişi yaptığımız bir kamp oldu.